Abi bize her gün tatil ya.
Deli her gün bayram kanka. Bizimkisi de o hesap değil mi Oğuz?
Ben öleceğim günü bekliyorum ya. Şu an tek bir şey kalmadı yani.
Kanka bir gün böyle kalp ağabeyin kontağı kapatma işi. Kalkmışsın bir bakmışsın ölmüşsün. Okey değil mi o ölüm stili?
Mis gibi abi işte.
Mis mis harbi mis gibi.
Tabii canım, ebedi uyku ya böyle. Düşünsene simsiyah ekrana baktığını düşün.
Hayat öldükten sonra başlıyor bu arada.
Fena huzur.
Bu Oğuz'un boş tripler ne ya? Yok at boyunu kırarım. Ne yapalım işte Oğuz'un kolpaları <laughs> dinliyoruz. <laughs> Geçen böyle şeydeyim, içerideyim. Oğuz'la bir şeyler konuşuyor. Böyle uzun uzun anlatıyor. Geldim dedim chat dedim Oğuz ne, ne, ne anlatıyor? Abi Oğuz'un kolpaları dinliyoruz. Bir başladım kahkaha atmaya. Urgot. Ver kanka seçeyim ben seni. Baymaya. O yine hangi anime öldü tribe girmiş. Ya Jimbo böyle bir bak bölüm sonu baktı ya onun o da ölme tribine girmiş ondan. Oğuz. <laughs> Aha Oğuz'un şeyi geldi. Counter'ı.
<laughs> Ey abi dojlu doj değil mi?
Oğuz'un counter'ı geldi.
Vallahi bak.
Nine şav şani şav.
Phoenix modunda beni siki. Bu adam Phoenix modunda döne döne beni.
Şöyle adam şöyle döne döne alttan alevler çıkarak kanka adam böyle sana dönecek şeyler çıkacak, öleceksin kanka. Dia iki Udyr'a göt verme işi. Abi first item Shojin mi Sunderer mı alınıyor artık? Sunderer alınıyor. Shojin bıraktılar Shojin almayı çara. Sunderer şu kırmızı Z itemi adını bilmiyorum. Üstüne Serilda yaparsın. Opportunity yaparsın.
<laughs> Geliyorum.
Black Clover geç başladım. Oy çok kötü kanka. Ya kanka sakın yani ya Black Clover. Ya böyle ana karakterin sürekli böyle ağlaması. Ben işte güçsüzüm, güçlü olacağım. Çok ağlıyor bro. Ana karakterin yani çok o ağlaklığı beni çok bayıyor ya. Çok boktan bir anime yani. Çoluk çocuk animesi yani. Oğuzluk bir anime.
Bak. Çayı demlemiş bak. Abi yok, annelerimizin kıymetini bilelim arkadaşlar.
Ha. Ha tabii canım ya. Anneler var ya.
Bak. Free çay demlenmiş. Başka yerde olmaz bu olay.
Harbi olmaz ama makaradan değil. Baba ilk defa anime izleyeceklere ne önerirsin? Peak X Peak kanka. Hunter x Hunter'la başla sen. Hunter x Hunter devamında da bir solo leveling ver kanka sen.
Oruç G G. Siz oruç mu tutuyorsunuz?
Sonra beni bul. Eğer böyle bir sporla falan uğraşıyorsan veya diyet miyetteysen Hajime no Ippo fena akıyor. Gaza gelirsin yani, boks yapmaya başlarsın.
İş iş iş. Ben niye kartus aldım ya? Neyse fokus.
<clears throat> Haydi bakalım.
Bugün kaybetmiyoruz ya.
Bir diğer daha winimizi alalım kanka.
Artı beş yüz L P. Uğur abi bir gün Challenger olduğunda huzurlu bir şekilde ölebilirim ya.
Ha.
O böyle sarı çerye patlayacak böyle Uğur abi pozu front double biceps'i böyle vermiş.
Ta patlayacak. Sen de o sırada kalp krizi geçiriyorsun kanka.
Bak hayır bak sen pozu vermişsin. Şey ama I F B pozu böyle gülerek var ya yandan.
Aha gül, gülerek kanka.
O böyle belde. <laughs> Bu el belde, el belde.
Şey, <laughs> böyle bir kol bir kol şeyde kanka, el belde.
<laughs> Bildin mi onu? Ha, bir kol, diğer kol asılı böyle bak.
Aynen asılı şöyle gülerek.
<laughs> O böyle gülerek.
Diğer bacakla çapraz kanka böyle. Sadece kalflar gözüküyor.
Ben o sırada kalp kontak gidiyor, ben ölüyorum.
Aa kanatlarıma şeyi giriyor. Ha.
O sıra sen ölüyorsun.
O öyle bir şey yaşansın harbi.
Hiç var ya boşa geçmiş bir ömür değil biliyor musun?
Derim bitti hayat. Vallahi bak bitirdim derim ya bu hayatı.
Hiç değil kanka. Tamam lan.
Ha, imkansız ama işte.
Evet işte çok zor kanka. Yani yalan yok hani. Oh, yaşansın vallahi razıyız. Kanka Urgot Udyr bizi götümüzden dikkat et.
Yok be abi.
Baby. Tık E'yi dojladım adamın mesela. Adam orada olsaydı dojlamıştım şu an E'yi bak. Dojladım E'yi. Dojladım E'yi. Bak şimdi adamın E'yi nasıl dojluyorum izle.
Neyse çok konuştum, kusura bakmayın arkadaşlar, ben biraz sessiz oluyorum.
Dojladım E'yi. Dojladım E'yi. Dojladım E'yi. Dojladım E'yi. Ha Urgot mitmiş.
Garides kim abi bu Garides?
Malın teki kanka ya çünkü. Aa çocuğuna bak.
Adamın oto hata yok brom dive.
Kanka şeyin oto hata yok ha.
Güven kalırsa oynarım ya. Almıyor. Senin ooo senin matchup fena free Kingo.
Ama işte yanlış şeylerle başladık ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Armor yer, M R yerine armor mu almışsın?
File no flash bro.
<laughs> Tamam. Bir free ama ya. Sıkıntı yok.
Free kanka her şey ya. Rünler falan filan full facia Oğuz.
Sıkıntı yok.
Oğlum ben yine öldüm ha. Oğuz. Herhalde.
Nasıl öleceksin a**ayım?
Oğuz, Oğuz.
Sıkı abi bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Derin bir nefes alacaksın.
Kanka gidip kessene ya şunu.
Aldın mı?
Oğuz.
Sen bir derin nefes al. Ben keseceğim onu. Bak derin bir nefes istiyorum senden.
Acil kes. Bak şimdi onu kesiyorsun kanka. Adam T P atıyor, bir daha kesiyoruz. Flash'ım hiçbir şey yok bro. Hiçbir şey yok. Aynen, anladın mı taktiği? Biraz wave'i tuttun, T P attı, bir daha kestik adamı. Tamam gel, geliyorum, dayan. Tamam tamam dayan, çok iyisin. Anladın mı taktiği? Kanka.
Anladım da Udyr gelirse ne yapıyoruz?
Ya yok yok aynen.
Domalıyoruz mu?
Al, alacağız o riski. Sen dinle beni bak, dinle. Hayatımı geri kazanacağım.
Tamam Udyr both side, Udyr both side. Orada attı da geliyorum.
Attı, hiç sıkıntı değil.
Bir de bakıyorum bir saniye abi.
Ya kanka ne midi yapma ya. Çap çok bitik ya. Adam Boots of Swiftness'ı biraz fazla erken aldı.
Ya Tristana a** kodumun sala. Bir de beni pingliyorsun utanmadan ya. Öldüm üzerine.
Var ya bu daha bu lane'de biz farm alamayız. Yakındır.
Uğur abini bir dinleseydin işte. Bambaşka bir hayat.
Abi orada mid'e gitmem lazımdı ama. Yani
Shit happens bro.
adamda zaten Boots of Swiftness var.
Aa, W çekmedi ha.
Kesin mi az?
Lan o ikinci Q nasıl tutmaz amanı. Oğuz'um Allah'a emanet ol.
Udyr. Flash'ı yok da. Udyr'in flash'ı yok da öldün ya. Fena doomed game oldu abi. Support mid de o çocuğu. Support da o çocuğu bizim.
Hatta çocuğu.
Yok yok yok. <laughs>
Ne oldu oğlum, o kadar komik mi? <laughs> Gank var mı brom? Adam şurada base atıyor.
Oğlum o benim amına koyayım.
<laughs>
Başım döndü ananı sikeyim.
Bu da tatlı çocuğu demek istediği için ben dedim ya, ondan böyle gülüyor. Çetim ayıktınız mı?
Ya abi saçmalama ya.
Hani onun diyemediğini ben dedim diye nasıl zevke gel kıyım. Oğuz bizim tapta o çocuğuymuş kanka.
Abi,
<laughs> Oğuz.
abi yapma şunu ya.
Gel gel. Şş, Oğuz.
Ya hadi be.
O hadi be oğlum. <laughs> Oğuz hadi be oğlum.
Mid doğru çocuğu bot
<laughs> Adam altı oldu kanka.
Ultim var.
Ultim var da ya. Yo yo gelme gelme.
Gel ya ölelim amına. <laughs>
Gelme gelme. Harbi gelme.
Abi beni s*** bu Phoenix.
Gelme vatandaş gelme, gelirsen ananı görürsün. Gel vatandaş gel, kavun bir lira gel. Gel anam kesti babam topladı. Çekiyor mu beni? Çek beni koyayım. Gelme vatandaş valla. Kalıyor o gank ne ya bro?
Fena yaydı ya.
Anan. Buna buna mal oğlu mal. Mal oğlu mal. Aa! <coughs> Tristana var ya, dünyanın en büyük G G B P dokuz X Tristana.
Bu oyundan hızlı çıkalım. Ben istiyorsan oyundan çıkayım. Senden <laughs> puan gitmez.
G G B P dokuz X Tristana next. Shut the fuck up dog. Tristan kim oğlum? Kim Oğuz? Tristan. Tristan Tate. Ha? Loz mu bu maç? <laughs>
<laughs> Bizim mid doğru bir bot doğru.
Hatta harbi çocuğu gibi oynadım ben de ya. Yemin ediyorum bak. yirmi sekiz Sivas.
Yok be abi.
yirmi sekiz Sivas mı koydum?
iki bin aldık ya. Bir rahatladın sen, ondan oldu.
Bir gevşedim kanka ya.
Ha Udyr.
Geldim geldim. Kanka Urgot'un ace'i yok. Ba- şey yapsa atsana ona.
Bilgisayar dondu.
Oğuz ne yapıyorsun oğlum?
Bilgisayar dondu abi. Buraya Udyr gelecek. Gelsene topu gel deneyelim bunu.
Kanka gir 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 dal ya. Full sürekli ölelim, on beşte F F atalım bu oyuna. Bence. Ya da tryhard oynayalım, sen bilirsin yani. Cept. Kanka mahalleden tır geçti. Mouse titredi, adamı kesemedim Oğuz. Hadi lan. Oy. Ramkıhant keser ha onu.
İster midde verin İngilizce.
Mid levelinginizi iyi s*** ha Urgot.
Ya. Kanatlı ayakkabı var. Hesabı satı yok, almadım.
Ya kanka zaman geçmiyor ya. Kur'an çarpsın zaman geçmiyor ya. Şu on beşe gözüm ikide bir sağ yukarıda da zaman geçmiyor ki F F atalım.
Geliyorum abi.
Nereye? İşte Panky gafile avladı adamı.
Bunun kokusunu aldın mı oyundaki?
Yok ben alamadım. Bak gel gel. Öldürsene, flash'ı var ama. Ha benim bildiğim o yer onu ha. Götünden. Flash attığı yere Q. İşte eskiden olsa atardı bu arada.
Gerek yok ki. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Tövbe estağfurullah.
Bakalım.
Yaşlanmış ya Oğuz. Eskiden ultisiz öldürürdü onu.
Yok ya, bu kanatlı ayakkabı çıktı, mertlik bozuldu abi.
Vallahi öyle ha, biliyor musun? Yalan yok. Ben seni harbi farklı sanmıştım.
Ya ay Phoenix Udyr'inizi s**eyim ya. Of abi çok iyiyim be.
Bunu ben böyle öldürebileceğim mi ya? Bu salak flash attı mı?
Attı. Ay yeni attı ya abi. yedi level versus dokuz level. Şu an elli beş level çöl kaplumbağasına dalan adam gibisin. <laughs> Ya ya şey.
Ah be. <laughs> Ah aslan plakayla çöpler kaplumbağasına dalan savaşçı ezikliği var üstünde.
Al, al. Çöl or <laughs> o bildin mi? Bir anda ışınlanıp tek atıyor ya.
<laughs>
<laughs> Çöl çöl kaplumbağasına dalan savaşçı gibi adam.
Oğuz bir Metin ikiye mi başlasak ya? Abi Kyle mi iyi biz mi kötüyüz? Kanka ben kötü değilim ya. Kyle da iyi değil. Sadece anla ki. İyiyiz win. Adamlar diyor ki win trade yapıyor diyor aatrox. Shut the fuck up dog.
Lone Master yaz abi onu.
Peak Diamond üç.
Peki, peki sana bu oyunu taşıyabileceğimi söylesem bana cevabın ne olurdu?
Ya kanka ben on beşte F F atalım ya valla. Bunu oynamayalım.
Abi bak, ilkine bir hayır diyelim ya.
Bir dahakinde tryhard atarız işte. Cin de bak çocuk Türkmüş, ayıp oldu ya. Bilseydim var ya çocuğun Türk olduğunu. Tryhard oynardım ya.
W ne be brom ya.
Ama verelim ya. Tur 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 tur.
Ya verirsek efsane olur kanka ya.
Abi iki yüz yirmi beş mavi özlü çara nasıl yeniliyorsun diyorlar.
Oy, Galio taşıyor ha. Galio taşıyor ama kanka ne diyorsun?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten kazanılabilir bir oyun.
Bence de. Tamam ben tryhard oynuyorum o zaman.
Ama sen diyorsan ki yaşadığım her dakika bir ızdırap.
Yo yo. Yok ben tryhard'a bağlıyorum o zaman, bekle. Ben başlıyorum şimdi. My name is Bond.
Geldim ha.
James Bond. Nereye geldi?
Abi nereye gidiyorsun abi?
Oğlum adama fake attım yapayım.
<laughs> Geldi. Ha.
Dili bıraksana ya.
İyiyiz. Adam kesiyor beni. Allah! Güzel güzel.
Dur be oğlum, dilenci gibi şunları alalım bari. Kenvin ya kanka.
Sava savaş tırpanı artı altı ile geziyorsun vallahi map'te.
Harbi Kenvin kanka, biliyor musun?
Bence de. Ben bayağı iyi durumdayım. Sen bak bakma yani.
yüz on üç olsa böyle oynamaz harbi. Götü dağıtıyor Oğuz'la.
Ya bir haklılık payı var bu arada.
Biraz var ya harbi.
Ben de izle ben de izledim sizin doları.
Lowballik daha az oluyor oynarken.
Hadi be oğlum.
Aa! üç saniye teleport ha. Oynadık buraya. Oğuz Oğuz.
Güzel. İkisi bir H P abi. Döndüğün yer.
Gördüm de.
Hadi. Lütfen.
Kaçtı, diğeri de base'e bastı.
Farsa
Bye. Bacısını adam flash attı kanka.
ölmedi mi? Olur canı sağ olsun.
Söyleseydiniz Kai'Sa'ya giderdik. Tilt maç. Ya yok be, hiç tilt olmadım kanka.
O shutdown olan adama
Ya şey yazıyor da chatten Kamil abi şeye niye dalmadın Kai'Sa? Ram adamın üstünde Urgot no flash mı yazıyor? Ya da flash'ı var mı yazıyor, yok mu yazıyor, ne bilelim. Daldık, flash attı adam bro. Anladın mı bro? Bu oyun harbiden win ama kanka.
iyi durumdayım ha.
Gerçekten ben full motiveyim şu an. Full artı full motive, motivasyon.
Harbiden trollüyor ha.
Baitledim kanka, oynayın. Tristana T P attı.
Bir T P geldi de iyi değil ya.
Bu kim? Unstoppable.
Aha.
Oynayın kanka, baitledim adamların hepsinden size.
Ya s**yorum analarını da. Bu kadar.
Hı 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 hı. Oo.
Bu kadar salak bir çar olabilir mi ya? Abi adamların hepsinde Boots of Swiftness, Boots of Swiftness, Boots of Swiftness.
Versene. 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 Hadi be. Ulan kanka ver be.
Hadi be oğlum.
Hadi lan, hadi lan. Oğlum verin vallahi lan. Hadi be oğlum, hadi la. Yapmam bir kıyak yap be oğlum. Bunun oğlu Galio. Ver işte kanka ya. Hadi Galio No'ya bastı. Cinde Kenvin yazıyordu çocuk. Türk kardeşim. Bunlar vermeyecek ya.
Cine ayıp oldu. Çok üzüldüm ya vallahi.
Ne üzüleceksin abi? Bakın taşısaydı iyi
Ya kanka çocuk ama şey ya böyle hani delikanlı bir çocuğa benziyordu ya. Yes yazsana kanka, benim yazı yazmaya şeyim yok.
İyiyse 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 cennete gitsin.
Ye, yes desene kanka, yes desene. Ya niye no yazıyorsun?
Bir winnable gözüktü oyun.
Winnable. Trackable gözüküyor oyun. Tamam ben tryhard'a bağlıyorum o zaman kanka.
Ben evet verdim ya.
Ben tryhard'a bağlıyorum vallahi o zaman kanka.
<laughs> Ben hala o olaya kaldım ya. Attım o.
Ne bizim top çocuğu mu?
<laughs> Torun çocuğu. Sup torun çocuğu.
Bir hoşuna gitti ama ha.
<laughs> Çok komik, çok komiksin Uğur abi ya. Keşke yakışıklı olsan.
Keşke bir de yakışıklı ama aa, yakışıklıyım da. Neyim eksik acaba? Saçım yok. Belki oradan kısmıştır Allah baba. Nerflemiş bizi cici.
Ya abi yaptığına bak ya. Ya şunu var ya yüz on üçe bir kere bile yaptığını görmedim şu hareketi.
Yo yaptım kanka. Ben tryhard'a bağlıyorum ya.
Abi bak bak gel. <laughs> Rage, rage push atma gel.
Geldim. <laughs> Geldim geldim. Oyna oyna.
<laughs> Nerede bağlıyorum bottan yarıyor. Fena trollüyorlar ama ya.
Geldim geldim oyna. Adamlar ne yapıyor oğlum? Oğuz.
Level İngilizce iyi s**t yalnız ha.
Ben de ben de. Oo aptal evladı. Oldan Rakan no flash.
Bu adam bunu nasıl yapabiliyor abi?
Aha aha aha. Kanka kovala ya. Lan aa.
Ama W'mda proclaması lazım aslında.
Oğuz önüme geç bro.
<laughs> Beni çekiyormuş. Ha, oyun harbi win.
Oyun hard winnable bu arada. Ben kesiyorum onu.
Birazdan fight'ı kaybedip direkt F F'i çakacağız beş yeşili.
Yo yo. Free win oğlum bu oyun. Gerçekten free win'miş. Ben hiç ayık değildim. Dur ben tryhard'a bağladım. Şöyle tryhard oturuşuma geçeyim.
Şaka maka beni beklesen tapta oyun fena winmiş. Ve ben öldüm.
Bak bekledim.
G G V P dokuz X tap.
Niye öldün öyle bro?
Ne bileyim ya.
Ah tilter resetledi. Kim arıyor ya beni?
Ben bir sopa daha çektim Kingo. Ey sık bakalım, sık bakalım.
Kayle'da ulti var mı?
Biber gözü sık var var.
Kayle'da ulti var mı?
Askını çıkar.
Önde vuran.
Rom. Rovina.
Kayle no flash no re ya. Harbi büyük iş yaptım.
One is down.
Ka Kayle no fe no re. No fe no re.
Benim attığım ultiye bak. Onun
Kayle ne? Kayle ölmemiş.
Nükleer bomb atıyorum var ya adamlara.
Kanka Taken falan mı takılsaydık ya?
King gitti bile Kingo. Ama gitmemiş.
Yok mu oğlum? Taken metaken atabiliriz ha. Oğlum harbi çok iş yaptım lan. Çetim adamın hem flash'ını aldım hem şeyini.
Urgot fena big problem. Big problem.
Yak be kanka çabuk gibi çar dal şunu koyayım.
Aa kestik lan galiba.
Kestin kestim.
Bora atıyorum adama. Bana bırak.
Bravo. Kyle no fenore.
İyi.
Kyle no fenore.
Taken aldı. Gel lan gel Türk gel. Türk kardeşim gel.
Çağırsana çocuğu. Ben tutacağım onu ben.
Ya gel yapmamız lazım. Go go go. Lan yaparız anasını s**timin çocuğu yaparız.
Şey geliyor ha. Udyr geliyor.
Ya yaptık amayım vurun.
Bak bak. Bak bak Udyr orada. Al al da şeyleri nasıl alacağınız. Dur lan bakayım ama. Var gül aldım kanka. Bize bir iki tane. İyi yapmış mıyım Oğuz? Abi biz de takıma böyle yardımcı oluyoruz işte.
Ben boşuna boşuna demiyorum. O bu çocuğu support. Fena almıştık bu arada. yüzde yüz almıştık.
Support tribe girdi kanka. Randevu randevu. Saat kaçta neredeyse. Bahçıvan Panky. <laughs> Buram çok eziksin ya. <laughs> dokuz x Tristana. Nice. Nice ve Tristana. Sebebi yok. Benim çar bir tık oturdu ha Oğuz. Yok ya.
Ben fena sokuyorum.
Ben hiç oturmamış benim çarda. Hissedemem.
Abi bunu nasıl yapıyorlar? Alo.
Kanka yaparlar. Bize adam yok ki ama.
Siz otuz bir mi çekiyorsunuz? O çocuklarım hep de ya. Nasıl burada ölüyorum oğlum? Gelseniz ama. Sana demiyorum abi, diğer çocuklarına. Vallahi kazanırız ya.
Yo. Ben biraz daha farmlayayım, döneceğim oyuna. Bir altmış yetmiş dakika lazım.
Ya yok. Galio gelip bir E W alsa hepsini keseceğim ya. Yazı yazıyor.
Hayır ulti var mı? Enti. İşte şunun üstüne mesela geldi.
G G ya bunlar da.
Ver kanka bir anda. Ver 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 ver.
Direkt F.
Tık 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 kanka. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hadi. Aa, hala yok ha F F. Vay be. O Tristana oynadı gibi. Yok o da oynayamamış. Kalp. Mantık. Yardım bağlasak ya biraz chat. <laughs> Hayatı bayağı bir güçlü. Bir iki bin aldık ya, onun bir cıvımasını yaptım ya. Vallahi oyuna tecavüz ettim.
bir H P lan. Ah. Tamam bayağı iyi.
Hadi lan cin.
O da ölürse o baron gelir ha. Lan nereye sıkıyorsun oğlum? İki tane mermiyi boşa attı ya. Of.
Aslında adama da tam böyle şey pasifiyle vurduğunda atsaydı.
Ha, yüzde yüz slowluydu adam. Öl.
Kanlıyken atmadı o, atamadı vallahi.
Abi Jhin de bayağı fed. Bu oyunu vallahi kazanırız ya.
Abi neden bir on yazıyor? Dodo mu şey o ya? Bug'da kanka normalde ona bir, farmın da iki yüz otuz iki. Yeni gelen yamayla yayıncılarda bug oluyor bazen.
Ya oyunu kazanmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Amına koyayım Uğur abi on saat <laughs> yapar dinlersiniz. Ben iki tryhard bir şey diyor.
Değil mi kanka? Ama bir yap bakayım. Yan kanala video çıktı deriz mesela. Kick problemi de olabilir o. Yayıncı modunda böyle oluyor.
İn vur oğlum, vur lan, vur lan. Lan neden ko bak çocuk.
Geliyorum kanka.
Oğlum sık sık korkma sık. Vallahi yeniyoruz fightları ya.
Sık ulan sık ulan.
Altına sıçacak ya lavuk.
Oy. Baba da harbi vuruyor ha.
Galio ölebilir. on altıya az kaldı. Burada ölmeyelim. Ben bir boss side döneyim.
O Tristana öldü ya. Aha Oğuz oynadık mı ya burayı? Oğuz ne diyorsun kanka? Kanka Urgot Urgot.
Öldü ki çocuk. Öldü öldü.
Ya yedik biz de öldük. Aa, aptalın evladı Leo geldi.
Bak geriye atacağını şunu atsa. Ya niye böyle bir şey yapıyoruz ki ya?
Penta mı? Atmadı adam.
Bitmesin oyun ya.
Aha, aha. Yer mi ya? Bitmez ya.
Bu maçı yüz on üç bok taşırdı ya.
Bu arada yüz on üç bu maçı taşırdı kanka.
yüz on üç bu maçı taşısın. Ben chatten üç kişiye göt deliğimi s**eceğim.
G G. G G V P dokuz X Tristana. G G V P dokuz X Tristana. G G V P dokuz X Tristana kanka. Eksi yirmi göte girdi kanka Oğuz. Gir gir Oğuz hadi hadi seri seri. Ama bak son zamanlarda böyle bir inti yapmıyordum. İyi gelmiş. Baksana chatim son maçlara ama. Son zamanların en sağlam inti. Oğlum Oğuz'un interneti mi gitti? Tilt mi oldu çıktı mı yoksa oyundan? Oğuz, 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 Oğuz.